Merhabalar. Bugün belki de ebeveynlik tarihimizin en büyük kırılma noktasını konuşacağız. Çok değil, birkaç ay önce oyuncak dünyasında büyük bir olay oldu. Dev üretici Mattel ve yapay zekanın öncüsü OpenAI el sıkıştılar. Bu ne demek biliyor musunuz? Çok yakında çocuğunuzun en sevdiği Barbie bebek ya da Fisher-Price oyuncağı onunla tıpkı bir insan gibi ChatGPT zekasıyla sohbet edecek, dertleşecek, sorularına yanıt verecek ve ona hikayeler anlatacak. Kulağa bilim kurgu filmi gibi geliyor, değil mi? Ama gerçek. Peki bir algoritma gerçekten bir ebeveynin yerini tutabilir mi? Ya da daha önemlisi, biz çocuklarımızı akıllı cihazlarla büyütürken onların beyin gelişiminde neleri feda ediyoruz? Bugün UNESCO'nun o meşhur AI for Kids oturumunda sunulan kan donduran gerçekleri, Dr. Kathy Hirsh-Pasek'in uyarılarını ve dijital çağda hayatta kalma rehberimizi tek bir bütün halinde masaya yatırıyoruz. İlk defa karşılaşıyorsak ben Özge. Son 20 yılını 9 Eylül Üniversitesi Yabancı Diller Yüksekokulu'nda İngilizce öğretim görevlisi olarak geçirmiş olan 25 yıllık İngilizce öğretmeniyim. Artık İsveç'te yaşıyorum ve burada eğitimde yapay zeka üzerine çalışıyorum. Yapay zekanın öğrencileri tembelleştiren değil, öğrenmelerini tetikleyen bir kaldıraç olması gerektiğini savunuyorum. Aynı zamanda ZeyAI'ın kurucusuyum. ZeyAI'yı Türklerin yıllarca İngilizce öğrenip hala konuşamama problemini sona erdirmek için kurdum. Her bireyin cebindeki telefondan ulaşıp kendi hızında, kendi ihtiyacına göre ilerleyebileceği, ezbersiz, günlük hayat kullanımına uygun ve tamamen ücretsiz bir sistem. ZeyAI ile ilgili detaylı bilgiyi özgezeytin.com'dan alabilirsiniz. Önce şu temel sorudan başlayalım. Neden bir yapay zeka dadı olamaz? Ya da olabilir mi? Ne dersiniz? Dr. Hirsh-Pasek'e göre bir bebekle kurulan iletişim sadece kelimelerden ve bilgiden ibaret değildir. Bilim dünyasında hizalanma dediğimiz muazzam bir süreç var. Siz bebeğinizin gözlerinin içine baktığınızda, o size bir ses çıkardığında ve siz aynı o tonda ona karşılık verdiğinizde aslında o bebeğin beyin mimarisini inşa ediyorsunuz. Bu karşılıklı etkileşim sırasında her iki beyinde de oksitosin salgılanıyor, kalp atışları senkronize oluyor.
Yapay zeka size dünyanın en doğru bilgisini verebilir. En kusursuz masalı da anlatabilir. Ama o sesteki gerçek güven tınısını, ten sıcaklığını ve seni anlıyorum diyen o derin insani bağı asla kopyalayamaz. Yapay zekayı bir dadı yerine koyduğumuzda aslında çocuğun sosyal çatışmaları çözme, empati kurma ve derin bağ kurma yetilerini yok ediyoruz. Yani onlara sentetik bir şefkat sunarken gerçek dünyadaki hayatta kalma becerilerini ellerinden alıyoruz. Şimdi de o meşhur kazanılmış dikkat eksikliği kavramına bakalım. Ekranlardaki hiper hızlı animasyonlar, saniyede değişen renkler ve anlık ödül mekanizmaları tesadüf değil. Bunlar beyni sürekli bir dopamin döngüsünde tutmak için tasarlanmış. Bir düşünün, saniyeler içinde binlerce görsel uyarıcıya alışan bir çocuk beyni için bir öğretmenin sakin ders anlatımı ya da bir kitabın siyah beyaz sayfaları ne kadar cazip olabilir ki? Hiç. İşte bu yüzden çocuklarımız artık sıkıldım cümlesini çok daha sık kuruyorlar. Çünkü gerçek hayat ekran kadar hızlı akmıyor. Dr. Hirsh-Pasek çok çarpıcı bir istatistik paylaşıyor. 2 yaş altındaki çocukların %65'inin artık kendi tableti var. 2 yaş altından bahsediyorum. Oysa bu yaştaki çocukların dünyayı anlama biçimi ekrandaki pikseller değil, 3 boyutlu objelerdir. Onlar dokunarak, hissederek ve düşüp kalkarak öğrenmek üzere evrimleşmişlerdir. Siz onlara tablet verdiğinizde beynin sembolik öğrenme kapasitesini zorluyor ama fiziksel keşif kapasitesini köreltiyorsunuz. Peki ya bizim telefonlarımız? Tekno müdahale kavramını duydunuz mu hiç? Bu kavram ebeveyn ve çocuk arasındaki o görünmez duvarı anlatıyor. Çocuğunuz size okulda yaşadığı bir heyecanı anlatırken telefonunuza bir bildirim geldiğinde ve siz o ekrana baktığınızda ne oluyor biliyor musunuz? O an çocuk bu hareketinizi bu cihaz senden daha değerli olarak algılıyor. Araştırmalar gösteriyor ki dikkati sürekli telefonla bölünen ebeveynlerin çocuklarında öfke nöbetleri, kurallara uymama ve hayal kırıklığı çok daha yüksek. Dil gelişimini bir tenis maçına benzetebiliriz. Top bir size gelir, bir çocuğunuza gider. Siz telefona daldığınızda o maç durur. Ve o maç durduğunda çocuğunuzun beynindeki dil inşa süreci de durur.
Telefonlarınızdaki uygulama marketlerine girdiğinizde birçok uygulamanın üzerinde eğitici yazdığını göreceksiniz. Ama sıkı durun. Yapılan geniş çaplı bir araştırmaya göre en popüler 100 eğitici uygulamanın sadece 2 tanesi gerçekten öğrenme biliminin kriterlerini karşılıyor. Sadece 2 tanesi. Diğer 98'i ne mi yapıyor? Sadece çocuğunuzu meşgul ediyor. Yani onları dijital bir emzik gibi susturuyor. Gerçek bir eğitici uygulama şu 4 kurala uymalı. 1. Zihin aktif. Çocuk sadece izliyor mu yoksa karar verip bir şeyler mi inşa ediyor? 2. Dikkat odaklı. Sürekli fırlayan reklamlar veya konudan bağımsız parıltılar dikkati dağıtıyor mu? 3. Anlamlı. Öğrendiği şeyin gerçek hayatta bir karşılığı var mı? 4. Sosyal etkileşim. Bu uygulama sizi çocukla bir diyaloğa itiyor mu? Peki ne yapacağız? Teknolojiyi tamamen çöpe mi atacağız? Elbette hayır. Çözüm teknolojiyi bir bakıcı yerine bir asistan olarak konumlandırmakta. Birinci kural, günde sadece 10 dakika kuralı. Telefonu tamamen kapatın, başka bir odaya bırakın. Çocuğunuzun hizasına inip gözlerinin içine bakın ve kesintisiz 10 dakika birlikte geçirin. Bu beynin ihtiyaç duyduğu o nöral bağları tamir etmek için yeterli. İkinci kural, gençler için dijital diyet. 12 yaş üstü çocuklar günde 8 saat ekran karşısındalar. Bu tam zamanlı bir mesai. Onların hayatından uykuyu, hareketi ve gerçek arkadaşlığı çalan bu mesaiyi sınırlamak zorundayız. Akşam yemekleri telefonsuz bölge olmalı. Yatmadan bir saat önce de tüm cihazlar kapatılmalı. Sonuç olarak yapay zeka muazzam bir kütüphane. Ama o kütüphanenin içinde çocuğunuzun elinden tutup ona bu dünyayı tanıtma işi tamamen sizin göreviniz. Hiçbir algoritma sizin yerinizi tutamaz. Bugün konuştuğumuz her şey çocuklarımızın gelecekteki dikkat sermayesini ve duygusal zekasını korumak için. Unutmayın, en iyi uygulama sizin ilginiz, en iyi yapay zeka ise sizin şefkatiniz. Sizin evinizde ekran kuralları nasıl? Bu videodaki kavramlardan hangisi sizi en çok şaşırttı? Yorumlarınızı bekliyorum. Eğer bu video sizde bir farkındalık yarattıysa beğenmeyi ve diğer ebeveynlerle paylaşmayı unutmayın. Abone olun ki eğitimde yapay zeka ve yapay zeka ile İngilizce öğrenme konularından ilk siz haberdar olun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize ve çocuklarınıza çok iyi bakın.